Gerilmiyorsun, tamam mı? Çok sakin, relax.
Korkmayın Tolga Bey.
Tolga Bey değil. Tolga da diyebilirsin. Tolgacım deme ama böyle Tolga veya hiç isim kullanmadan gibi.
Tamam.
Tamam, fanımsın. Yanlış Aşk'ı çok seviyordum. Tamam.
Söylemiştiniz.
Güzel. Baskıcı bir babam var. Göz açtırmıyor. Sert bir aileden geliyorsun.
O konuda numara yapmama gerek yok, öyle zaten.
Öyle mi? Sen de mi öyle? İyi güzel o zaman. Sen de bu iş ya. Gerisi sen de.
Siz hiç merak etmeyin. Ben de sözlü sınavları hiç çalışmadan geçtim.
Anladım. Siz yine de böyle çok böyle iyi, böyle sert bir hocaya hazırlanıyormuş gibi düşünün. Ve biraz da mahcupsunuz gibi. Tamam mı? Öyle çok salmayalım.
Tamam.
Hadi gidelim.
Eminsin değil mi, bir sorun yok? Ha?
Ya hayır babacığım, niye sorun olsun?
Ya kızım daha nasıl sorun olmasın ya? Menajerler değişmiş. Ya güya ben yapımcıyım. Ben bunların hızına yetişemiyorum ya. Bak benim her şeyden haberim olacak. Benim haberim olmadığı zaman beni sinir basıyor.
Görüyorum. Bak zaten Nesrin Tolga'yı çok iyi zapt edemiyordu ama Suzan onu çok iyi kontrol edecek. Böylesi çok daha iyi olacak. Sen bir kızına güven.
E olsun zaten. Baksana kız otellere götürmeler filan. Şu Kadir'e biz deli meli diyoruz ama var ya sağlam çocuk çıktı ha. Helal olsun bak bir şey yapmadı.
Ha, evet.
Bak çok büyük konuşmuyorum ama hani böyle seni otele falan götürecek böyle şeyler olacak. Tövbe Allah. Ya ben neler diyorum ya. Yani senin başına böyle şeyler gelecek. Ha eğer böyle bir şey olursa var ya ben o Tolga'yı var ya mahvederim. Kimse benim elimden alamaz onu.
Ya diyelim nereden çıktım ben yani? Niye benim başıma böyle şeyler geliyor? Tolga beni otele neden götürsün babacığım? Şey yani bu arada böyle Tolga demişken hazır lafı açıldı aklıma geldi bu arada. Onların bugün böyle kız isteme muhabbetleri olacak diye ben onlara bugün başka çekim koymadım. Bir öğlen böyle bir ufak çekimleri olacak. Ama biz böyle her şey çok takvime göre gidiyor. O kadar heyecanlıyım ki ben her şey çok iyi olacak diye hissediyorum gerçekten. İnşallah öyle olur.
Güzel. Aman nazar değmesin.
Amin.
Bari işlerimiz düzgün gitsin.
Çok bekletmedik ya.
Yo, ben de şimdi geldim.
Süper.
Merhaba. Ben öncelikle böyle bir şeye sebep oldum.
Ha hiç hiç lütfen ben bunları duymak için gelmedim buraya. Hiç gerek yok. Şimdi ben senin için özel birkaç soru hazırladım. Onları cevaplarsan benim için kafi.
<laughs> Oteli falan soracak herhalde Asya'cığım, değil mi?
Canım sen bir sus.
Sana sormayacağım, ona soracağım. Sus sen. Hazır mısın?
Ne istersiniz?
Ben bir soda alayım.
Su. Su iç, evet. Su iyidir. Su iç.
Teşekkürler.
Hazır mısın?
Aha.
Tolga'nın tutmuş ilk romantik komedisinin adı.
Yanlış aşk.
Yanlış aşk doğru, çok tuttu. Baskıcı da bir babası var.
Sus artık.
Evet.
Yanlış Aşk dizisinde ilk kiss ne zaman geldi?
Kiss derken yani öpücük gibi mi?
Kis, işte kis. <clears throat> 7.
Sen nasıl bir fansın bakalım ya? Fanlar bunun için yaşar, bunu bilmen lazım.
Aa, ben izliyorum, seviyorum yani aşk dizisi o da. Seviyorum.
Güzel.
Sahte evliliği ilk kim öğrendi?
Ninesi.
Ninen mi vardı?
Nine olabilir. Yani normal insan gibi düşün karakterleri. İnsanların ninesi de olabiliyor. Ya biz, her fan her şeyi bilmek zorunda değil ama.
Sen hiç yorma kendini canım benim. Hiç yorulma daha fazla. Sen de bak şimdi bir iyilik yapmak istemişsin belli. Olur, herkes hata yapar şu hayatta ama sana bir tavsiye. Bunun ipiyle sakın kuyuya inme, bu sarının ipiyle. Duydun mu? Gel bakalım sen de gel. Kalk gel bakayım gel.
Ben bir geliyorum. Şu an çok yanlış ha. Nine. Nine yani gerçekten aklına ilk gelen nine mi olur? Yani çok şey, talihsiz bir şeyler oluyor şu an. Çok üstüne gidiyorsun kızın. Kızcağızın babası baskıcı falan zaten o da heyecan yaptı. Yeni fan yani o öyle şey. Yani.
Tolgacığım bana fanlığı falan anlatma. Ben bir fanla yıllardır yaşıyorum. Bu kız senin fanın falan değil.
Oh.
Herhangi bir fanın çok kolay bilebileceği soruları hazırladım ben. Ama bilemedi. Böyle bir oyun oynamışsın bana sen bir belli. Ben şimdi daha çok tutuldum. O oteldeki kız kim çok merak ediyorum. Onu ortaya çıkaracağım. Göreceksin. Şimdi gidiyoruz, setimiz var, geç kaldık, yürü. Canım sen de hesabı öde bakalım. O suyu da iç, dik kafana. Soğuk soğuk iyi gelir.
Bravo. Çok güzel. Süper oldu.